Merhabalar, bugün bir arkadaşımın e, falını yorumlayacağız beraber. E, arkadaşımın en altta gördüğünüz gibi bir dilek sordu. Bu dileği gerçekleşecek mi diye sordu. Ben burada bir tane ejderha şeklinde e, görüyorum ve üstünde onun oturduğunu. Bu e, dileğinin gerçekleşmesi için geçmişte kalan bir dilekti bu. Olacak gibi görünüyor ve hızlı bir şekilde olacak. Şurada gördüğümüz e, bir tane horoza benzeyen ve e, horozun kafası ise e, biraz şeye benziyor, e, kuzuya. Bu bir yapmadığı bir şeyi olabilir. E, ne derler? Adağı olabilir. Bu adağını yaptıktan hemen sonra olacak bir şey gibi duruyor. Burada hemen adağının hemen üstünde ise at. Yani anlamayan da anlar. Atı e, hemen görüyorsunuz. Ve bu nedir? Murada erecek dileğinin gerçekleşeceğini bize sembolize ediyor. Umarım tez zamanda olur. Burada oturan bir insan. Bu kendi de olabilir, annesi olabilir, başka bir insan olabilir. Ee, onun için dua ediyor gibi ben yorumladım. Burada paketler var. Ee, paket alacak, paket verecek. Biraz sıkıntılı içi, gördüğünüz gibi biraz sıkıntıyı gösteriyor bu. İçinde biraz su kalmış. İçinde su kalmış. Bu e, üzüldüğü bir şey. Bakın ağlıyor. Üzüldüğü bir durum var. Bu süzüldükten sonra oluyorsa e, üzüldüğü ve olmayan bir şeyi sembolize ediyor. E, bir ağacı var. Köklenmiş bir işi var bunun. E, bu arkadaşımın. İnşallah bu istediği, yani daha çok tuttuğu şey gerçekleşecek. Bir de ev görüyorum. Bu eve benzettim ben bunu. E, tam oluşmamış bir ev gibi. E, du, tuttuğu dulu, duayla ilgili ya da niyetle ilgili e, ev da içinde. Yani bir ev kurma bir şey. Aynı zamanda bu ejderhanın e, ağladıktan sonra köpek balığı şekline gelmiş. Ve bu olunca çok mutlu olacağını da e, gösterir. Hemen tabağında bir bakalım. Niyetini tut.
Aşkım.
Gelinlik var. Ee, zaman göremiyorum. Ne zaman olacağını ama e, adak görüyorum be gene. Adakla ilgili. Adak adadığı, ad, bir yapmadığın bir adağın mı var? Eğer varsa bunu yap ki olsun. Evet. Yorumumuz bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.